Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Kıymetli takipçilerimiz, ordumuzu Türkiye kursun, sadece onlara güveniyoruz ifadeleri geldi. Değerli izleyenler, Macaristan Türk savunma sanayine güveniyoruz dedi. Macaristan Savunma Bakanı Kristof Szalai Bobvansi, ülkesinin 2017'den itibaren tarihinin en büyük askeri geliştirme çalışmalarını yaptığını dile getirerek, biz bu konuda savunma sanayisine güveniyoruz ifadelerini kullandı. Kıymetli izleyenler, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve Macaristan Savunma Bakanı Kristof Szalai tarafından Türkiye ve Macaristan arasında askeri çerçeve anlaşması imzalandı. Macaristan Savunma Bakanı da Bakan Akar'a gösterdiği candan ev sahipliği için teşekkür ederek açıklamalarına başladı. Türkiye ve Macaristan stratejik ortak diyen bakan, bunun yansımalarının askeri ve savunmanın yanı sıra diğer alanlarda da görüldüğünü belirtti. İki ülke arasındaki üst düzey ilişkilerin son derece sıkı, güvene dayalı ve iyi düzeyde olduğunu vurgulayan bakan, hem askeri hem savunma alanında güvene dayanan ilişkilerimizi daha da güçlendirmek için ziyarette bulundum dedi. Bakan Akar'la görüşmeleri sırasında önemli konulara değindiklerini ifade eden bakan şöyle konuştu. Tabii ki savaşla ilgili konuştuk. Her iki ülkenin de bu konudaki görüşü bellidir. Biz barışın tarafındayız. Biz her defasında vurguladığımız gibi derhal ateşkes ve barış görüşmelerinin başlamasını teşvik ediyoruz. Türk dostlarımızla bu konularda hemfikiriz. Ayrıca barışın sağlanması için yaptıkları aracılık çalışmaları için kendilerini takdir ediyoruz. Bu felaket durumuyla ilgili Türkiye'de insani yardımda bulunmaktadır. Biz de Macaristan olarak tarihimizin en büyük insani yardım kampanyasını yapıyoruz. Görüşmede Batı Balkanların istikrarı konusunda da hemfikir olduklarının görüldüğünü belirten bakan, Batı Balkanların istikrarını önemli buluyoruz ifadelerini kullandı.